Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı barbunya yapacağım. Akşamdan bir su bardağı barbunyamı ısladım, yıkadım güzelce. Tencereme aldım. Sıcak suda 5 dakika sadece haşlayacağız. Barbunyamı haşladım. Onlar hazır. Şimdi yağımı koyuyorum bir büyük kaşık. Biber salçası koyuyorum. Bir kaşık da domates sosu koyuyorum. 2 dakika kavurdum domatesimi. İsterseniz siz soğan da dibine bir tane küçük kavurabilirsiniz. Ben soğansız yapıyorum. Barbunyalarımı atıyorum. Haşladığım barbunyalarımı. Şimdi tuzumu atıyorum. Bir 5 dakika kavurdum. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Sıcak su. Suyunu üzerine çıkıncaya kadar gördüğünüz gibi koydum. Bunun pişme aralığını siz kendiniz barbunyanıza göre ayarlarsınız. Biraz sert olunca daha çok pişer. En az bir 30-40 dakika pişmesi lazım. Piştiğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, barbunyamız pişti arkadaşlar. Yarım saatte pişti benim barbunyam. Üzerine pul biber ve karabiber, kimyon, her şeyi atabilirsiniz seviyorsanız siz. Sizlere bir ipucu vermek istiyorum arkadaşlar. Ben bunu akşamdan soğuk suya ısladım. Sabahleyin pişirdim. Gayet güzel şişmişti barbunyalarım. Yalnız siz akşamdan ıslamadıysanız, aklınıza sabahleyin barbunya veya kuru fasulye pişirmek geldiyse aniden hemen yıkayıp kaynar suya ıslıyorsunuz. Sadece kaynatıp bir taşım altını kapatıyorsunuz. Ağzı kapalı bir saat bekliyor. Sonra benim yaptığım işlemlere, haşlama ve pişirme aşamasına geçebilirsiniz. Çok kolay pişer. Karabiberimi de ekliyorum. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Selamlar.